Sonuçta bu insan benim cumhurbaşkanım. Değerlendirebilirim. Seyrettiğim zaman boş, böyle hani e, şeylere alınmış gibi seyretmiyorum. Vücut diline bakıyorum, yürüyüşüne, tavrına, tarzına, seçtiği kelimelere. Nasıl bu kadar etkili? Müthiş bir hatip. İnanılmaz bir karizması var. Kitleleri peşinden sürükleme gücü var. Yani bunlar çok önemli şeyler. Çok önemli şeyler. E, yıllarca hastalandı dendi. Hiçbirimiz fark ettik mi? Helal olsun. Bak bu, bu çok önemli bir şeydir.
Canı cananı alsın da bak, e, canı
Geri al.
da bak, e, canı cananı alsın da bak, e, canı
Geri al. Prompter'dan İstiklal Marşı'nı okuyamadın ya.
Çalışmıyor prompter. Prompter'ın dersini veririm sana.
Eski Başbakan Binali Yıldırım'ın dört yıl önce yaptığı konuşmayı Cumhurbaşkanı Erdoğan dört yıl sonra birebir tekrarladı. Ortaya bu görüntü çıktı.
Sosyal medya dili gençlerimiz arasında geçerli bir yazı diline, iletişim diline dönüşüyor.
geçerli diline dönüşüyor. Anlamsız kısaltmalar, aralara serpiştirilen yabancı kelimeler, bozuk cümleler, saçma ifadeler günden güne
Anlamsız kısaltmalar, aralara serpiştirilen yabancı kelimeler, bozuk cümleler giderek sıradan hale
Bir saat benimle canlı yayına çık. Önünde prompter olmasın, arkanda danışmanların sana fısıldamasın. Ondan sonra hiçbir propaganda da yapmayacağım. Miting yapmayacağım, televizyonlara çıkmayacağım. Söz veriyorum.
Ya Murat çalışmıyor prompter.
Önünde cam olmadan iki tane cümle kuramayan bir adam önümüzdeki yüz yılımızı belirlemek istiyor diye boyun eğecek değiliz.